Bir de bu açıdan görüntülerini görelim diye yayınlıyorum. Çok güzel bir rüzgar türbini oldu. Bakalım ne elde edeceğimizi göreceğiz. Ama çok güçlü olduğunu söyleyebilirim. Elle bile tutmak mümkün değil. Dinamoda devir ayarını iyi yaptığımız takdirde iki kilowatt, üç kilowatt, beş kilowatt enerji kolaylıkla sağlayacaktır. Ne kadar rahat döndüğünü görüyorsunuz. Evet. Bundan sonraki aşamada yine kasnak ya da dişli zincir sistemiyle yapacağım. Devir artırma aparatlarında yayınlayacağım. Göreceğiz. Daha sonra da dinamodan elde ettiğimiz güç, benim düşüncem ortalama rüzgarlarda tam verim elde edebilmek için bunu yaptım. iki kilowatt ise iki kilowatt, beş kilowatt ise beş kilowatt. En küçük dönüşlerde elde edeceğiz. Böyle rüzgarlarda zaten hiçbir e, eksilme olmayacaktır.